Şimdi arkadaşlar buradaydık. Tıkladık çalı kuşuna. Tıkladığımız elemanı I D'sine göre tıkladığımız elemanın e, bütün satır bilgileri var. Yani I D, başlık ve yazar bilgileri var. Artık burada sile bastığımızda silme işlemini gerçekleştirmemiz gerekiyor. Onun için hemen geliyorum. SQLite Helper sınıfının içerisinde bir tane metot yazacağım. Public void diyorum arkadaşlar. Neden void? Çünkü biz satırı sileceğiz. Geriye herhangi bir değer dönmeyecek. Geriye bir değer dönseydi o dönen değerimizin tipini yazmamız gerekiyordu. Daha sonra geliyorum, metodumun ismi kitap sil. Herhangi bir parametre kullanıp kullanmayacağımı bilmiyorum. O yüzden boş bıraktım. İndim içeriye. Kitap sil. İçerideki data değişecek mi, değişmeyecek mi? Değişecek. Dolayısıyla arkadaşlar burada e, kitap ekledeki kullandığım SQLite database'i alabilirim. Yani ne diyorum burada? Get Writable Database. Eğer içerideki datayı okuyacak olsaydım Get Readable Database kullanmam gerekiyordu. Geldim kitap silde içerideki datanın değişeceği için Get Writable Database dedim. Sonra geliyorum bakın D B nokta delete sil. Benden ne istiyor? Bir. Tablomun adını istiyor arkadaşlar. Tablomun adı ne? Table book. iki. String where clause benim şartım. Aslında normalde e, S Q L'de nasıl bir şart olur arkadaşlar? Delete table değil mi? İşte where. Şu an aklıma gelmedi de where I D eşittir. Senin parametre olarak girdiğin I D neyse o. Senin parametre olarak girdiğin I D eğer burada eşleşirse o I D'nin tamamını siler. Ama sen her, herhangi bir şart yazmazsan tablondaki bütün bilgileri siler. Kritiktir yani. E ne yapacağız? Biz de şunu oluşturmaya çalışacağız. Burada where clause'da bizde istenen ne? Where yazmıyor da sen burada şu I D eşittir I D yazmaya çalış diyor. Benim I D'min adı neydi arkadaşlar? Book I D. Book I D artı değil mi? I D eşittir eşittir soru işareti. Yukarıdakine benzer mantık. Bak burada bitişik yazmıyorsun. Bitişik yazarsan I D eşittir soru işareti böyle birleşik olur. Bu book I D benim I D'm. Eşittir soru işareti diyorum. Virgül, virgül. Bu arkadaşlar where args yazan kısım ise burada soru işareti yazan kısma ne gelecek? Senin koşulun ne olacak? Benim koşulum ne olacak arkadaşlar? Şu. Bak yukarıdan yukarıdan direkt aldım. E burada direkt I D yazamıyorum. I D yazmak için ne yapmam lazım arkadaşlar? Şuradan bir kere elimde ne var? Kitap bilgisi var. Kitap kitap diyorum. Burada da I D yazan kısma geliyorum arkadaşlar. Bahsi geçen kitabın I D'si hangisiyse o.
Tamam. Bu şekilde yapıyoruz yani. Ne oluyor bak. Tablomu yazdım. Book I D dedim. Eşittir. Soru işareti yazan yere de burada tıkladığım, yani gelen satırın I D'si hangisi ise o değer gelecek arkadaşlar ve o satır silinmiş olacak. Eğer varsa silinir, yoksa zaten yapacak bir şey yok. Daha sonra arkadaşlar D B nokta close'la database'imi kapatıyorum. Benim kitap sil metodum bu şekilde. I D'sine göre siliyor yalnız. Şimdi arkadaşlar kitap sili hazırladık ama henüz kullanmadık. Bakın pasif. Mesela buraya baktığınızda kitap oku canlı. Neden? Bir yerde kullanılmış. Nerede kullanacağım bunu? Kitap aktivitede kullanacağım arkadaşlar. Buraya geldikten sonra, özür dilerim, buraya geldikten sonra burada sil ile bastığımda artık bu datanın silinip benim birinci aktiviteye geri dönmem lazım. Hemen geliyorum kitap aktivitede ben buna hangi ismi verdim arkadaşlar? Activity kitapta. Şuna hangi ismi verdim? Sil. O B T N sil clean de vermişim bunun. On clean de vermişim arkadaşlar. Güzel. Bu ismi kopyaladım. Kitap aktiviteye geldim. Public void diyorum. Parametre olarak benden ne istiyordu? View. Bu view neydi arkadaşlar? Tıklanan, bahsi geçen tıklanan buton yani. Buraya tıkladığımızda ne olacak? Silme işlemini gerçekleştirecek. Şimdi benim buradaki database'imin adı ne arkadaşlar? Şurada SQLite Helper D B. Geliyorum buraya, bakın. D B nokta metodumun adı ne? Kitap sil. Parametre olarak benden ne istiyor? Kitap. Ben hangi kitabı sileceğim? Elbette ki arkadaşlar seçili kitabı sileceğim. Bakın silme işlemi bu kadar. Fakat şöyle bir durum var burada. Özel bir durum var. Ben main activity'den main activity'den yani bir geri geleyim. Main activity'den öbür tarafa giderken arkadaşlar start activity ile gitmedim. Start activity for result ile gittim. Neden? Çünkü orada bir iş yapılacak. Yapılan iş de şu an için arkadaşlar silme işlemi. Silme işlemini yaptıktan sonra geriye dönmesini istiyorum. Dolayısıyla bunun arkasına hemen finish'i yazmam gerekiyor. Finish'i yazdım ve main activity'ye geri döndüm. Main activity'ye geri döndüm. Bakın arkadaşlar, main activity'ye geri döndüğümde de artık mesela geldim, çalı kuşunu sildim, geriye döndüğümde artık bu çalı kuşunun burada olmaması lazım. Dolayısıyla ne yapmam gerekiyor? Refresh işlemi gerçekleştirmem gerekiyor. Yani bir daha bunların aynısını yapacağım. Hangisini? Bakın şunu. Şu işlemleri bir daha yapmam lazım.
Öyle mi arkadaşlar? Şu işlemler. Bak beş altı satırlık işlemi tekrardan yapmam lazım. Bunu kopyalıyorum. Bu yaptığım beş altı. Ne yapıyorduk? Kitapları getir. Olan kitaplar neyse bak şu mesela başlangıçta olan kitaplardı. Şimdi bir tanesini sildik, dört tane. Artık dört tane veri olacak. O dört tanesinin başlığını alacağım. Array adaptörümü kullanacağım ve set adapter diyerek arkadaşlar bu işlemleri tekrardan gerçekleştireceğim. Fakat ne zaman? Bakın ben start activity for result'la yolladım. Güzel. Ama burada ne yapmam lazım? On activity on activity result'ı kullanmam lazım. Yani orada silme işlemi başarılı bir şekilde gerçekleşmişse. Hatırlarsanız burada şey yapıyordum. If diyordum, request code eşittir e, işte result code eşittir result OK ise, yani işlem başarılı bir şekilde gelmişse gibi şartlar kullanabiliyordum. O şartları deneyebilirim. Ya da arkadaşlar direkt bu şekilde bu refresh, yani bunun amacı tamamen refresh. Silme işleminden sonra artık beş değil de dört tane gösterilsin diye yapıyorum. Dediğim gibi buraya if kullanarak çeşitli şartlar koyabiliriz arkadaşlar. Ama şu an geçiyorum. Yine o örneğimize bakarsınız. Var yani. Bunun daha gelişmiş, daha güzel bir örneği var. Bu halde bir daha çalıştırıyorum. Artık sileceğim. Sildikten sonra arkadaşlar geriye döndüğümde bu sefer beş değil de dört tane kalacak. Yani hangisini silmişsem o kaldırılmış olacak. Arkadaşlar bir deneyeyim. Bakalım hemen. Bakın bir tanesini seçiyorum. Mesela yaş on yedi. Güzel. Yazar ismiyle beraber geldi. Sil dediğimde arkadaşlar bakın silindi. Geriye döndüğümde bu değer yok. Artık benim veri tabanımın içerisinde böyle bir şey. Yani o tabloda bu yok yani. beş dörde düştü. Piraye'yi tıkladım. Geldi. Sil diyorum. Bakın geriye döndü ve üç değerini aldı. Bak geriye döndürüp üç değerini aldırmasının sebebi şu kodları kopyalamam. Geriye döndü. Başarılı bir şekilde geriye döndüyse, silme işlemi gerçekleştirdiyse refresh işlemini gerçekleştiriyorum. Sil bu kadar arkadaşlar. Şimdi e, silme kısmı tamam. Kitap activity kısmına geliyorum. Bakın preview'de. Bir alt tarafa arkadaşlar. Bir alt tarafa bu sefer bir tasarım daha yapacağım. Artık geldi ya yukarıya. Mesela başlık ve yazar kısmı geldi. Alt tarafa da edit text'leri yerleştireceğim. İki tane edit text. Yeni değerlerini yazacağım. Bir altına da güncelle butonu koyacağım. Bir altına da güncelle butonu koyacağım. Artık e, tıkladığım satırı ne yapacak? Güncellemiş olacak. Güncelleyi de burada yapacağım. <clears throat> Tasarımı yaptıktan sonra tekrar göstereceğiz arkadaşlar. Videoları uzatmaya gerek yok.